Afiyet ihsan eyle ya Rabbi. Başta devlet ricalimiz olmak üzere bu törene katılanların cümlesinden razı
Yine taahhütlerimiz çerçevesinde toplu olarak temel atmalara devam edeceğiz. Önümüzdeki on gün içerisinde bir beş temel atma daha, sonrasında ardışık olarak bu sene itibariyle yirmi temel atmayla bu seneyi tamamlamayı hedefliyoruz.
Buraya gelerek sadece bir fabrika yatırımı yapmak, sadece bir arsa edinmekle sınırlı kalmıyorsunuz. Burada sunmaya çalıştığımız yeni nesil bir sanayi ekosisteminde finansından bilginin ticarileşmesine kadar, eğitim altyapısından iş gücü yetiştirilmesine kadar aslında sanayi için gerekli olan her şeyi bulabileceğiniz bir kampüste yer alıyorsunuz. Bir külliyede yer alıyorsunuz. Ve bu mantıkla, yani bilginin üretildiği noktadan, üniversiteden yahut bu bilginin işlenerek yeni teknolojilere buluşturulmasına kadar Teknoparkımızda yahut burada ilgili bütün kamu kuruluşlarının, esnaf, sanayi, ticaret odasının temsilciliklerinden bu manada Sanayi Bakanlığı'nın Taşra Teşkilatı'na kadar geçtiğimiz dönem Türkiye Standartları Enstitüsü ile birlikte attığımız o tesisle birlikte burada hayata geçirilecek denetim ve izleme faaliyetlerinin yine burada yer alması, bunlar aslında sanayicimiz için ayrı ayrı çok büyük öneme sahip hususlar. Yalova'mıza, ülkemize hayırlı uğurlu olsun diyorum.
eyle ya Rabbi. Bu işler esnasında her türlü kazalardan, belalardan çalışanları emin eyle ya Rabbi.
Evet, ya Allah, bismillah dedik, bastık.